Halil Paşa ve Ohrili Hüseyin Paşa seferber oldular. Her taşın altına bakıyorlar. Fakat maalesef şu ana kadar şehzadelerimizden hiçbir iz yok.
Böyle eli kolu bağlı oturmak her şeyden beter.
Belki de Halime Sultan'ın teklifini kabul etmek gerek validem. Şehzadelerimizin emniyetini sağladıktan sonra.
Ben bunları düşünmedim, hesap etmedim mi zannediyorsun Ayşe? Lakin nasıl güvenebilirim onlara? Ne zaman tuttular ki verdikleri sözü?
Kardeşlerime ne olacak peki?
Nasıl bir zulümdür bu sultanım? Kul taifesi canıma kastetti. Beni sarayımdan kaçmak zorunda bıraktı.
Buna kimin cüret ettiği ortada. Yıllarca validem dediğiniz Kösem Sultan'ın marifeti.
Kösem Sultan ne olursa olsun hünkârımızın canına asla kastetmez.
Gel.
Sultanım, Yeniçeri Ocağı'ndan Ali Ağa haber gönderdi. Hünkârımızı asilerin elinden zor kurtarmışlar ve saraydan kaçırmışlar.
Neredeler peki?
Hünkârımız ağa kapısına sığınmışlar.
Mustafa'm. Aslanım. Oğlum. Kokuna hasret. Mustafa'm. Size diyemedim validem. Yıllar geçtikçe vaziyeti daha da kötüye gitmiş. Hiçbirimizi tanımıyor. Yok. Hayır. Olmaz öyle şey. Mustafa'm beni tanır. Oğlum beni tanır. Unutmaz. Mustafa'm. Mustafa'm. Benim validem. Mustafa'm benim. Benim Mustafa. Validem.
Validem.
Mustafa'm. Oğlum. Benim. Benim oğlum. Benim oğlum benim. Allah'ım sana şükürler olsun. Allah'ım sana şükürler olsun.
İyi ki yanımdasın Zülfikar. İyi ki. Sultanım. Siz ne arıyorsunuz burada?
Sen hangi yüzle gelirsin? Hanedanımıza nasıl ihanet edersin? Nasıl bu kadar alçalabilirsin?
Ben hanedana ihanet etmedim. Etmem. Beni başkalarıyla karıştırmayın. Şimdi beni hünkârımızla yalnız bırakın.
Zinhar olmaz.
Sultanım.
Rahmetli kardeşin Mehmet sana neden düşmanca davranırdı biliyor musun? Seni ondan daha çok sevdiğime inandığı için. Ben evlatlarımı birbirinden ayırmadım elbet. Hepsini çok sevdim. Lakin Allah'ın bildiğini senden gizleyecek değilim Osman. Mehmet haklıydı. Ben seni hepsinden daha çok sevdim. Bir anne evladına kıyana düşman olur mu? Olur. Hakkıdır. Lakin evladına kıyan da evladıysa ne yapsın?
Kime düşman olsun? Kimden alsın intikamını? Nasıl soğutsun yüreğini?
Siz, siz ağlayabildiniz. Lakin ben yapamadım. Yasını tutamadım. Ağlayamadım. Kahredemedim kendimi. Çünkü ben yaptım. Kardeşime ben kıydım.
Ben seni affettim oğlum. Sen de affet kendini.
İlk fırsatta Bursa'ya geçeceğim. Atalarımın şehrinde nizamı yeniden kuracağım.
İnşallah buna lüzum kalmayacak. Önce Yeniçeri yatışmalı. Sonra gerekeni yapacağız.
Bütün Yeniçeriler senin emrinde değil mi Kösem? Emir ver, geri çekilsinler.
Bu kimsenin sonunu kestirebileceği bir isyan değil. Ahali evlerinden sökün etti. Şehri yağmalıyorlar.
O halde ne yapacağız sultanım? Bir yol gösterin.
Burası A kapısı. Kadim teamül gereği Yeniçeri buraya sığınanı korumak zorunda. Zülfikar Paşa, Ali Ağa'ya söyle. Vakit kaybetmeden askerin ihtiyarlarıyla konuşsun.
Ali Ağa ile birlikte ben de giderim. Malumunuz, ocağın pirleri eski dostumdur, yoldaşımdır.
Hünkârımız Osman. O nerede baba?
Hiçbir malumatım yok kızım. Gidişat fena. Askerin de, ahalinin de öfkesi çok büyük. Hünkârımız bu tufandan nasıl çıkar bilmem.
Sultanım, hünkârımız nasıllar?
Ben yanına gidince biraz rahatladı. Şehzadelerimden haber yok değil mi?
Yok. Hatun, bir tas çorba getir. Kursağınızdan sıcak bir şey geçsin sultanım.
Ali Ağa ile Zülfikar Paşa'yı ocağa gönderdik. İnşallah ikna ederler de bu fitne fesat nihayete erer. Aksi takdirde ne yapacağız hiç bilmiyorum.
Vallahi siz ne savaşlardan galip çıktınız. Kimleri alt ettiniz. Allah'a şükür hep yanınızdaydım, şahit oldum. Bu belayı da def edeceğiz sultanım. İnşallah.
İnşallah Hacı.
Elbet kötülüğünü istemeyiz.
Eyvallah.
Bülbül Ağa'dan ses seda yok. Yer yarıldı, içine girdi sanki.
Şehzadelerimizin peşine düştü. Allah bilir nerede. Vallahi çoktan kolunu kanadını kırıp bir tarafa atmışlardır.
Kime üzüleceğimi şaştım. Ben sultanımıza bakayım.
Cennet Kalfa. Bu size geldi.
Cennetim, bana kızgınsın biliyorum. Lakin ben yanlış hiçbir şey yapmadım. Çarşı kapıda seni bekliyorum. Kimselere haber verme.
Allah'ım sen koru ya Rabbim.
Validem? İyi misiniz?
Murat'ın sesini duydum Ayşe. Benden yardım istiyordu.
Bir şeyler yapın validem. Ne olur bulun kardeşlerimi. İbrahim daha çok küçük.
Yapacağım elbet Ayşem. Merak etme. Yapacağım. Hadi sen kızların yanına git. Yalnız kalmasınlar.
Seni alçak köpek. Sen nasıl bir hainsin? Kendi zevceni teslim mi ediyorsun sen?
Ucunda ölüm olunca insanın yapmayacağı şey yok Cennet. Ne de olsa can tatlı.
Nereye gidiyorsun?
Eğer sen de canını seviyorsan bize Sultan Osman'ın yerini söylersin.
Hünkârımız nerede bilmiyorum. Lakin Kösem Sultanımız bir nefes kadar yakın size. Bir ateş gibi her birinizi teker teker yakacak.
Bizi yorma Cennet.
Beni öldürebilirsiniz. Ama ağzımdan tek bir kelime alamazsınız.
Bir haber var mı?
Hünkârımız A kapısına sığınmış.
Görmem lazım onu.
Nereye gideceksin? Ortalık toz duman. Hem faydadan çok zararın dokunur. Bekleyeceğiz. Kösem Sultan araya girmiş. O bir yolunu bulur, söndürür bu yangını.
Konuşmayacaksın öyle mi?
Konuşmayacağım.
Ne halin varsa gör Cennet. Gidebilirsin. Ey ahali! Yakalayın şu haini kaçmasın. Hoca Ömer Efendi'nin zevcesidir. Sultan Osman'ı kışkırtanlardandır. Yakalayın, cezasız kalmasın.
Allah'tan dilerim ki ömrü devletin berbat olup benim ömrümden ne mamur eylediysen sen de saltanat süremeyesin.
Hünkârım.
Rüyamda kardeşimi gördüm Meliksima. Mehmet'i. Son nefesini vermeden evvel bana beddua etmişti. Kaderimde bu dünyada cehennemi yaşamak var belki de.
Kov bu düşünceleri aklından. Ben yanındayım. Zülfikar Paşa yanında. Kösem Sultanımız da öyle. Yarın yeni bir gün doğacak. Ve bu karanlık son bulacak.
Elimizden geleni yapıyoruz sultanım. Girmediğimiz sokak, bakmadığımız ev kalmadı. Tek tesellim, kötü bir haber de işitmedik.
Vakit gittikçe daralıyor Ohrili Paşa. Ne yapacağız? Halime Sultan'a boyun mu eğeceğiz?
Sultan Osman bizimle oldukça şehzadelerimize zarar vermeye cesaret edemezler.
Dün yanındaydım, A kapısında. Yaptıklarına bin pişman. Mazi geride kaldı. Artık hünkâr oğlumun yanındayım. Git yanına, canın pahasına koru.
Emri ferman Yüce Sultanımızındır.
Gel.
Sultanım.
Ne oldu acaba? Evlatlarımdan haber mi var?
Hayır sultanım. Cennet kalfanın izini bulduk. Dün gece asilerin arasında kalmış. Lime lime etmiş hainler.
Allah rahmet eylesin.
Sultanım.
Hayırla git, hayırla dön paşam. Pek ihtimal vermiyorum ama inşallah o çok güvendiğin Kösem'in dediği olur da sular durulur.
Hümaşah, bir gün acın diner de öfken geçip beni affedebilir misin bilmem. Lakin şunu bil ki ben son nefesime kadar o günü bekleyeceğim.
Gece vakti dışarıda ne işi varmış peki öğrenebildiniz mi?
Sorgu sual ettim ağalara. Akşam biri bir mektup getirmiş lakin kimdir nedir bilmiyoruz.